Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hadi gelin güncel enerjilerle şu anda an enerjisinde neler yaşanıyor bir buna bakalım. Kapsamlı bir açılım olsun. Klasik tarot kartları, yardımcı kartlarla değil, uzun kartlarla, yani gerçek tarot kartlarıyla, klasik tarot kartlarıyla bir bakalım. En doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. <clears throat> Neler yaşanıyormuş hayatınızda? Evet. Arkadaşlar şöyle kazançlı fırsatlar, dürüstlük, yardım almak, yeni bir sayfa açmak istediğiniz, yani hayatınıza yeni bir sayfa açmak istediğiniz, maddi manevi yeni fırsatlara el atmak istediğiniz, onun yanı sıra yeni bir işe başlamak olabilir, ya da aşkta yeni bir aşk olabilir önünüzdeki süreçlerde ve güzel ama yavaş ilerleyen bir durum söz konusu olduğunu söylüyor. Yavaş ilerlese de pes etmeye yakın olduğunuzu hissettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Çok yorulmuş, çok çabalamış, emek vermiş ama biraz mola vermek istediğiniz bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Onunla beraber işte nişan ya da evlilik, aile kurmak isteği olabilir ya da yeni bir işe dediğim gibi atılım yapmak olabilir, yeni bir işe başlamak olabilir ya da terfi almak, hedeflerinize ulaşmış olduğunuzu hissetmek istediğiniz bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Özgüveninizi toplamak, cesarete gelmek, korkularınızı yenmek, tehlikeleri atlatmak istediğiniz bir süreçteymişsiniz. Problemlerin çözülmesini istediğiniz güç kartıyla aslında bakarsanız bu problemleri çözmek istediğiniz bir dönemdeymişsiniz. Hadi gelin şimdi bu kartlarımızdan destek alalım. Evet, peki neler yaşıyormuşsunuz? Kendinizi yeterli olgunlukta hissediyormuşsunuz bir kere ve onunla beraber bazı konuları bu tecrübelerinizle, olgunluğunuzla aslında sonuç açıklığa kavuşturabilecek güce sahip olduğunuzu düşünüyorsunuz. Son zamanlarda çok üzülmüşsünüz ama artık bu üzüntünün ardından da bir hani o karanlık bitecek, artık aydınlığa çıkacağım, her gecenin bir sabahı vardır dediğiniz bir ruh halinde olduğunuzu görüyorum. Ve çok fazla zihninizde geçirdiğiniz olayları yaşadığınız dönemde olabilirsiniz. Mıknatıs gibi aslında şu an ne düşünüyorsanız o başınıza geldiğini hissettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve bazı konularla ilgili artık direnmemeniz gerektiği ve direndiğiniz konuların artık boşa gittiğini, bazen direnmenin boşa gittiğini ve teslim olmanız gerektiğini düşündüğünüz bir dönemdeymişsiniz. Hadi gelin tekrar bu destemizden yardım alalım. Peki neler yapmalıymışsınız? Aslında nasıl bir hareket süreci var? Bu durumdan çıkmak için neler yapılması gerekiyor? Bize hadi en doğru mesajları ver. Sorumluluk almanız gerekiyormuş arkadaşlar. Güven vermeniz gerekiyormuş. Artık kendinizi savunmanız, sınırlarınızı çizmeniz, istenmeyen durumlara karşı mücadele etmeniz. Onunla beraber kaçınılmaz olan sonları, kule kartı geldi. Hayal kırıklığına uğradığınız konularla ilgili artık bir sonlanma, yanlış yerde yanlış zamanda olduğunuzu düşündüğünüz bir durumda olabilirsiniz. Artık o konuları bitirip Neşeye, işte onunla beraber başarıya doğru güneş kartıyla karanlıktan çıkıp kendinizi güven, kendi pozitif enerjinize hareket etmeniz gerekiyormuş. Bir kere insanlarla ilgili bir durumsa artık sıcak davranmanız gerekiyormuş. Olumlu gelişmeler olsun istiyorsanız ya da bir ilişkiyi başlatmak istiyorsanız artık onunla ilgili şanslı bir dönemde olmak istediğiniz ya da o şanslı dönemi yaratmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Çünkü burada güven veren tarafta olmanız, bir kontrolü ele almanız, İmparator kartı geldi. Kurallar koymanız ve kendi kurallarınızla hareket etmeniz gereken bir dönemdeymiş. Peki, ilahi sistem size ne tavsiye ediyor? Bir buna bakalım. İlahi sistemin size daha ne tavsiyeleri var? Kaybetme korkusundan çıkın diyor bir kere. Artık suçluluk duygusunu bir köşeye bırakın. Önce kendinizi affedin arkadaşlar. Onunla beraber hızlı ve hareketli olun. Çünkü sabırsızlık duyduğunuz konular olabilir. Bu konularla ilgili harekete geçmeniz gerekiyor değnek şövalyesiyle. Artık kendinize güvende hissetmeniz gerekiyor. Bir kere kendinize güvenmeniz çok önemli. Ve hayal kırıklıklarından kurtulmanız gerekiyor. İnsanlara yaşattığınız ihanet varsa ya da yaşadığınız bir ihanet durumu varsa hem kendinizi hem de karşınızdaki insanları affetmeniz gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü bir ayrılık acısı da çekiyor olabilirsiniz ya da bir iş ortamında mobbinge de uğramış olabilirsiniz ya da işte size haksızlık da yapılmış olabilir. Artık bunlardan özgürleşmeniz gerekiyor. Yeniye atılım yapmanız gerekiyormuş. Çünkü tılsım kraliçesiyle aslına bakarsanız burada maddi manevi bir bolluk bereket enerjisine gireceğiniz, birbirinizi destekleyeceğiniz insanlarla karşılaşacağınızla ilgili bir durum söz konusu olacak. Ya da karşınızda bir insan varsa bu insan size bunu vaat ediyor olabilir. Peki ne soralım? İlahi sistemden size yine tavsiyeler alalım. Oracle destemizden. Neler yapsın benim güzel kolektifim, canım ruh ailem neler yapsın? Bir bakalım. Tekrar tekrar soralım. Neler yapsın? Bir kere kendisine acı çektirmeyi bıraksın. Aklına takılı kalan konular varsa, merak ettiği konular varsa o konuları araştırsın. Öğrenmek istediği konuları bir araştırsın ve mutluluğa inansın. Gerçek mutluluğu arzulasın. Mutlu olabilmek için çabaya girsin. Kendini mutlu edecek mevzuların içerisinde olsun diyor. Ve bağımlılıklarından kurtulsun. Engellenemeyen ve istekleriniz, arzularınız olabilir. Bir kötü bağımlılık sürecinde, işte örnek veriyorum, madde olabilir, Allah korusun, alkol olabilir <coughs> ya da benzeri şeyler olabilir. Kendinizi bu bağımlılıklarınızdan kurtarmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Peki yüksek benliğiniz size ne tavsiye ediyor? Bir de bunlara bakalım. Yüksek benliğinizden tavsiyeler alalım.
Yüksek benliğiniz size ne tavsiye ediyor? Çakralarını dengele diyor, meditasyon yap diyor. Sandığından çok daha fazla dayanıklı olduğunu bil diyor. Ve diyor ki kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir. Bunu sadece kendin öğrenebilirsin. Yaşadığın şeyleri kabul et. Kendini zorlama artık diyor. Ve değerlerine bağlı kal, test ediliyorsun diyor. Bazı konularla ilgili test ediliyor olabilirsin ve egonun kontrolü elinize geçirmesi, ele almasına izin vermeyin arkadaşlar. Yani zihninizle savaşa girmeyin ama zihniniz kötü duyguları barındırır. Yani sizi korumak amaçlı, işte hayatta kalmanız amaçlı şunlardan bahseder. İşte öfke duygusu gelir, kin duygusu, işte kavga etmek istersiniz, tartışmak istersiniz, kendinizi kötü hisseder, huzursuz hissedersiniz, mutsuz hissedersiniz, yetersiz hissedersiniz. Bu duygular egonun duygularıdır. Yani egonun size sunduğu duygulardır. O yüzden oralara bir dikkat edin, tamam mı? Yani orası küçük bendir, küçük benden çıkın, büyük beninizle hareket edin. Yani kalbinizle hareket etmeye özen gösterin. Onlar olumlu duygulardır. Şefkattir, merhamettir, sevgidir, aşktır, yardımseverliktir. Bu tarz duygular kalpten gelir ve iyi hissettirir. Yani bir duygu size kötü hissettiriyorsa bilin ki zihniniz sizinle oynuyor. O yüzden onunla uyumlu olmanın en güzel yolu onun duygularının hangi anlama geldiğini bilmenizdir. Ve durun bakalım, evren size neyi bilmenizi istiyor? Ona da soralım. Bu durumlar için evrenin size tavsiyeleri ne ya da mesajları ne? Bunlara bir bakalım. Her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkma diyor. Güvenli bir dönemdesiniz. Kış, istediğiniz şey kış aylarında gerçekleşiyor. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgeliğe de kavuşuyorsunuz. Kış aylarına girdik değil mi? Girdik. Vallahi hangi Ekim'deyiz? Kış ayı mı diye geçiyor. <laughs> Yok, şu an sonbahardaydık. Pardon. <laughs> Cevap. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Araştırma yapın demişti ya. O konuyla ilgili ve üçüncü göz. Arkadaşlar bakın. Az önce çakralarınızla da ilgili bir problem vardı. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın. Çakra dengeleme meditasyonları yapabilirsiniz. Size çok iyi gelecektir. Diyor ki üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İçsel bilgeliği ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi. Konuşulmayanı duyabildiğiniz, görülmeyeni görebildiğiniz bir çakradır üçüncü göz. Yani çok faydası da vardır. Sezgilerinizle hareket edin. Aslında hepimizin sezgileri güçlüdür. Ama biz onu kullanmaya kullanmaya bu ne diyeyim size? Kapitalist düzende <laughs> bunu kullan böyle şey gibi, o siyasi bir şey gibi oldu ama üçüncü gözünüzü aktifleştirmeye odaklanın, tamam mı? Ve kalbiniz size ne mesaj vermek istiyor? Bir de buna bakalım. Kalbinizin bağlantılarından da bir 4 mesaj alalım size.
Diyor ki sağlıklı aşk. Artık ilişkinizde ilerletme zamanı. Aranızdaki güven ve dürüstlük ikinizin de gerçekten kendiniz olmasını sağlıyor. Ve aldatmaca birisinin gerçek niyeti bir maskenin ardında gizli, hedeflerine ulaşmak için psikolojik teknikleri kullanan ve başkalarına zarar verebilen bir kişiyle karşılaştınız diyor. Ve karar, zaman çok önemli. Kararınızı vermekte gecikirseniz kararsızlığınız o kadar maliyetli hale gelir. Sadece kendiniz için değil, diğer kişi için de sonuçları düşünün diyor. Bir karar verirken diğer insanları da düşünerek hareket edin. Kimsenin bahçesindeki çiçekleri ezmeyin ve mucizeler. Şu anda hayatınızda pek çok mucize gerçekleşiyor. Tekrar bakın, hayatınızın mucizelerle dolu olduğunu göreceksiniz diyor arkadaşlar. Çok güzel geldi. Umarım beğenmişsinizdir ve uyumlanmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.